Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu hafta mükemmel başlangıç yapan hisse senetlerimiz hakkında teknik analiz yapacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değerli dostlar, öncelikle yüz endeksimize başlayalım. Yüz endeksimiz bugün 11.172 seviyesinde kapattı. Yükselen seviyemiz devam etmektedir. 11.000 seviyemizin üzerine seyretmesi ve tabii ki Moody's tarafından 2 puanlık kredi artışı da bugün baktığımız zaman bizim yükselen endeksimizin daha da devam etme ihtimalini karşımıza getiriyor. Hedef noktamız 11.500 seviyeleri çok kısa sürede göreceğimizi tahmin ediyoruz. Geldik dolar tarafımıza. Dolar tarafımız bugün düşüşte arkadaşlar. 32.900 desteğini kırmış durumda şu an için ve inişimizi başlatmış görünüyor ve tabii ki ilk hedef noktamız 32.082 seviyesinde bir düşüşü karşımıza getirebilir. Altın tarafında ise düşüşümüz devam ediyor ve 2511 destek seviyesine tekrardan getirmişler ve tabii ki aşağı baktığımız zaman İndikatör tarafımıza altında düşüşü görme ihtimalimiz daha da görünebilir. Geldik gümüşe. Gümüşte de keza 30.14 seviyemizi gösteriyor arkadaşlar. Daha önce iki tane tepe yapmıştı destek noktamızda. Üçüncüyü yapacak gibi görünüyor. Hemen şimdi gelelim dostlar sizlere hisse senedi analizlerimize bakalım. Öncelikle Select'e geldim. Dostlar, Selçuk Ecza Deposu hisse senedimize baktığımız zaman hisse senedimiz bizim düşüş trendimizi 9 Temmuz civarlarında bir kırılma yaşattı arkadaşlar ve bundan sonra hissemize baktığımız zaman yükselen bir trend halinde devam ettiğini görmektesiniz. Ve tabii ki bugünkü kapanışımızı %5.41 şekilde pozitif yaptı. 55.5 seviyesinde görünüyor. Bundan sonraki hedef noktası 56.6'lı bir direncimiz var. Bu seviyemizin üzerinde kapatmaları yakın zamanda görme ihtimalimiz çok yüksektir. Keza çünkü burada hem MACD hem de RSI tarafımıza para girişlerinin daha da arttığını görmektesiniz ve bu şekilde hisse senedimize çok kısa sürede prim yapma ve tabii ki pozitif tarafta da para kazandırma potansiyelinin olduğunu söylemekte fayda vardır. Gelelim şimdi diğer hissemize. Bugün mükemmel bir artış yapan Çimsa'ya arkadaşlar. Çimsa Çimento 36.52'ye iğne attı ki zaten daha önce sizlerle paylaşımımıza buraya gelmesi ihtimalini paylaşmıştı ve hisse senedimiz harika bir %7.11 pozitif artışta 36.28'e kapattı. Aşağıda 33.42'lik destek seviyemize uğramadan bile hızlı bir şekilde artışı bundan sonra hisse senedimizin yukarı yönlü artışlarını getirebilir. Ancak burada şöyle bir durum söz konusu: 36.52 üzerinde kapatmaları görmemiz gerekiyor. Noktayı koyduğum yerde mutlaka bir kapatma görürsek bundan sonra hisse senedimizin daha da fazla prim yapma ihtimali karşımıza geliyor.
Ve geldik Tarkim'e arkadaşlar. Uzun süre yatırımcısını bekleten, yatırımcısını burada süründüren bir durum söz konusu. Çünkü çok fazla bir iniş durumu söz konusuydu. Ancak hisse senedimiz bugün artışla %6.38 ile 558,5 seviyesinde kapatmış durumda. Bizim daha önce iki tane tepe noktamız vardı. Buraları daha önce iğne atmıştı ve bugün hızlı bir şekilde burayı kırıp yukarıdaki kırmızı çizgimiz 563 seviyemizin bir tık aşağısında kapattı ama iğne atmış durumda ve üzerindeki 573,5 seviyede de iğne atmış durumda. Ve para girişe baktığımız zaman arkadaşlar yukarı yönlü artışların daha da artma ihtimali karşımıza getiriyor. Ve bundan sonraki hedef noktamız 598,5 seviyesi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki ilk başta 563 ve 573,5 seviyemizin üzerinde kapatmaları görmemiz gerekiyor. Eğer bu şekilde giderse önümüzdeki 1-2 güne buraların üzerinde kapatma yapar ve bir sonraki hedefimiz olan 599-600'lü seviyeler gibi bir pozisyonda kapatmalar görebiliriz. Geldik Patek tarafına arkadaşlar. Pasifik Teknoloji bugün tavan yaptı. Tavan yapması hisse senedimizin gerçekten de harika bir getiri yaptığı anlamına geliyor. Ki zira 2 gün önce de tavan yapmış durumdaydı ve hisse senedimizi bizim 79.85 seviyemizin üzerinde kapatması yapması. Bundan sonraki hedef noktası 89.8, akabinde 105'li noktaları tekrar getirebilir dostlar Patek tarafında. Ve geldik son olarak Binho'ya arkadaşlar. Binho hisse senedimize baktığımız zaman genel anlamda arkadaşlar hisse senedimiz bugün 3.02 seviyesinde bir pozitifte kapattı ve bizim aşağıdaki destek seviyemiz halinde gelen 426'lı seviyeler arkadaşlar burayı kırdı. Daha önce tabii ki direnç halindeydi ve hisse senedimiz yukarı yönlü 477,5 seviyemize bir iğne atmış durumdaydı. Ve bugün tabii ki bu iğne atma tarafında bayağı bir satış yedi. Ancak hisse senedimizin önümüzdeki günlerde 477,5 seviyesi üzerine kapatması bizi tekrardan 534,5 seviyelere kadar getirebilir diye düşünüyoruz. Çünkü hisse senedimize RSI'mizi pozitif tarafa gelmiş, MACD'miz yüksek bir pozisyonda pozitif tarafta ilerliyor ve tepeler oluşturuyor. Ve hisse senedimize hacim tarafına baktığımız zaman da mükemmel bir hacim tarafında para girişleri söz konusu. Bundan sonra hisse senedimizin 578,5 seviyedeki kırmızı çizgimizin üzerine kapatmaları çok kısa bir sürede yapma ihtimalimizi gösteriyor. Ve tabii ki hisse senedimize prim noktasına bakıldığı zaman eğer ki biz bu hisse senedine girmek istiyorsak ya da hisse senedimize çok zararımız var, maliyet düşürmek istiyorsak 477,5 seviyemizi takip almamız gerekiyor. Bu seviyemizin üzerine kapatma yapıldığı takdirde hisse senedimiz bundan sonra hızlı bir yükseliş tarafları geleceğini düşünüyoruz. Arkadaşlar son olarak bonus olarak Agrot'a bakmak istiyorum. Agrotek'e. Agrotek hisse senedimiz normalde bizim iniş bir trendimiz vardı. Üst segment noktaları olan 44.84 ve akabinde 42'li seviyelerin itibaren bir inişimiz söz konusuydu.
Daha önce buraları kırmayı denedi bir defasında ancak başarılı olamayıp çok fazla aşağı doğru çekip hisse senedimizi 13.74 seviyemizdeki destek seviyemize sabitlediler. Ve bundan sonra hisse senedimiz bugün itibariyle 18.33 segmentinde yukarı yönlü atak yaparak bizim iniş trendimizin dışarısında çıkmasına sebebiyet verdi. Bu çok iyi bir haber aslında ve hisse senedimizin şu an için bakıldığı zaman yukarı yönlü yani 21.08 seviyemizdeki direnç seviyemizin üzerine kapatmaları görme ihtimalimiz çok ağır basıyor. Çünkü bunu neye dayanaraktan söylüyoruz? Para girişimizin çok güzel olduğu, RSI tarafımızın pozitif tarafa daha da yaklaşmış olduğu ve hisse senedimizin pozitif yönlerdeki para girişinin aktif hale çalıştığını görmekteyiz. Önümüzdeki günlerde eğer ki hisse senedimize bu şekilde devam ederse çok kısa bir süre içerisinde 30.5 seviyelerimizdeki önemli destek seviyemizde zamanında burayı şu anda direnç haline getirmiş durumda ve burayı kırma durumunu yaşatabilir ve tekrardan hisse senedimiz primli bir hale geleceğini düşünüyoruz. Arkadaşlar sizlere bugün aslında bakıldığı zaman kapanışta çok güzel bir şekilde pozitif yönlü hareketler yapan hisse senetlerinin teknik analizlerini yaptık. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizlerden ricamız like atmanız, videomuzu paylaşmanız ve yorumlara mutlaka sizler de bilgilerinizi, düşüncelerinizi bizlerle paylaşmanızdır. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.